Herkese merhabalar arkadaşlar. Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Son zamanlarda izlemenize ihtiyacım var. Öyleyse videomuza geçelim. Sevimli oyuncular Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden sizler için aşk dolu fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.